Merhaba değerli takipçilerim, günaydın. Biz bugün kahvaltı yaptık. Mutfağı falan toparladım ben. Bugün salonun temizliğine başladık. Böyle örtüleri makineye attık. Kırlent örtülerini de söktük. Onları da makineye atacağız. Koltukları sileceğiz. Burada böyle burayı bugün temizleyelim. Burası da boş. Burada annem domateslerini, biberlerini falan kurutuyor. Salçalarını falan yapıyor. Burada kurutuyor. Buraya kimse geçmez. Temizliğimiz bitsin. Sonra tekrar bitmiş halini çekerim. Mutfağı da şöyle biraz toparladım ben. Dolapların içini boşalttım, sildim, temizledim, yerleştirdim. Tezgahın üstünü falan sildim. Ocağı sildim. Bu şekilde. Buraları falan boşalttım, yerleştirdim. Bardaklar üst kata. Diğerleri makinede yıkanıyor. Burayı sildim, yerleştirdim. Bu işleri de böyle temizledim. Burayı da temizledim. Kiler dolabımda boşalttım, komple temizledim. Tekrar yerleştirdim. Boş kavanozlar da olacak. Böyle burayı da boşalttım. Komple boşalttım, sildim, tekrar yerleştirdim. Burada da böyle boşalttım, sildim hepsini. Pasta malzemelerimiz var. Onlar da böyle yarım yarımdı. Böyle bunun içine bıraktım. Bitsin. Yenilerine yer açacağız. Burada havlu ve sofra çekmecesi. Burayı da temizledim, düzenledim. Biz içerileri toplarken annem de biber kurutmak için buraya yıkamış, ayıklamış, tuzlamış, bırakmış. Çocuklar aşağıda oynuyor.
Allah Allah.
Fasulyeler de böyle kurutmak için sermiş annem. Bayağı kurumuş, az kalmış. Kışlık. Bunu böyle bıçakla dildik. Bunu da kırdık. Bu da bu şekilde kuruyacak. Daha kurumadı. Bunu yeni serdik. Halıları da süpürdük. Balkona attık. Evleri süpürdük, sildik mi? Halıları da çırpıp yerleştireceğiz tekrar yerlerine. Şöyle bir etrafı çekeyim.
Böyle mahallemiz. Kısacık bir çekeyim. Akşam oturuyoruz burada. Balkonu böyle serdik. Bu şekilde. Akşam oturmak için sandalyeleri yıkadım. Koydum. Çiçeği de buraya bıraktım. Biberle masamız burada. Sobamız burada kurulu. Bura odayı sonradan yaptırdığımız için buradan bir giriş açıldı. Burası diğer giriş. İlk girişimiz burasıydı. Sonra buraya yaptırılınca böyle buradan yeni giriş, ikinci giriş oldu. Burası böyle dardı. Burayı kırdırdık. Böyle fayans olarak babam bu şekil yaptırdı. Buraya pencere açtırdık. Bu da diğer tarafa giden yer. Şu an hala temizlik devam ettiği için biraz dağınık. Burada da böyle altlarını süpürdük, sildik. Yerleştireceğiz. Halısını sereceğiz. Kuru fasulye çıkardık buzluktan. Kuru fasulye yapacağız bugün yemek olarak da. Bu şekilde şöyle çekeyim. Temizledik. Çöp kovasını yıkadım. Çamaşır suyu döktüm içine. Kahvemizi içtik temizlik molasında. Böyle. Annemin mutfağı böyle geniş. Burada bazen kahvaltımızı yapıyoruz, yemeğimizi yiyoruz. Böyle açısı geniş. Bu da Zeynep. Merhaba de kızım.
Merhaba.
Böyle bu odadan da geri mutfağa giden bir kapı var. Böyle dışarısına. Biraz toparladık. Şimdi kırlentler ve örtüler yıkanıyor. Onları sereceğiz. Günlük bu şekilde böyle bitsin.